Kıymetli izleyiciler, e, videolarımıza ilk yorum, ilk soru gelmiş. Onu e, hemen cevaplamak istiyorum. E, daha önce başka bir videoda biraz bahsetmiştim ama çok ayrıntılı açıklamadığım, e, zaten tam olarak bilmediğim bir bölüm var. Buradaki araç seçme bölümü. E, yani araçları bir nasıl açıyoruz, hangi bölümde hangi araçlar açılıyor ona çok dikkat etmedim. Şu üç tane araç ilk başta açıktı sanırım. Sonraki bölümde belki bu açıldı, belki ikide bu açıldı. Ona çok dikkat etmedim her seferinde hangi aracı açtığımızı. Ben de daha kilitli gösterdiği bir sürü araç var. D L C'de olan araçlar var henüz oynamadığım için tabii açılmayan. Burada K yedi yüz var ki açmıştık fakat hala kilitli gösteriyor. Ee, izleyicimiz iki tane araç sormuş. Bir B veya C beş yüz otuz beş, bir de C dört bin üç yüz yirmi. Şimdi bende dört bin üç yüz on açık gösteriyor. Bunlar sende var ama bende yok diye sormuş. Burada dört bin üç yüz yirmi değil, peşinde bir de on daha olan kilitli yine bir araç var. Ee, tam olarak bilmiyorum burayı dediğim gibi nasıl açılıyor ama bildiğim kadarıyla e, haritada oynarken araçları açtığımızda, yani bu haritada oynarken mesela orada kilitli gösteren aracı açtığımızda o araç bizim için bu tarafta da açılıyor diye düşünüyordum ben. Ama sanırım öyle değil, bu açık göstermediğine göre. Ee, burada da o e, iki araç mesela C kırk üç yirmi ben oynamışım demek ki, onu kullanmışım. Öyle olduğu halde burada gözükmüyor. Alıp da seçemiyorsunuz. Mesela buradan bir araç seçersek şu, e, başlayacağımız, bu zaten var. Başlayacağımız, kullanacağımız araç yerine bunu seçersek başlarken onunla başlıyor. Ama tabii üç yıldız aşağıda dört yıldız oldu. Çünkü bu iki yerine üç seçtik. Buraya mesela bir yıldızlık bir tane daha seçebiliriz. Fakat, e, iki yıldızlık seçmeye kalkarsak dengeyi aştınız diyor, kabul etmiyor. Tekrar, e, baştaki ayara dön diyebiliyorsunuz ya da oraya başka bir araç seçebiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi hani bu B yüz otuz bir yerine şununla başlayayım, e, demenin haricinde, e, içerideki sistem, bunlar nasıl açılıyor, ne zaman açılıyor onu çok fazla bilmiyorum. Maalesef çok fazla dikkat etmedim onlara. Ama bildiğim kadarıyla buna devam et diyelim mesela. E, her bölümde açtığımız araçları o bölümde kullanabiliyoruz. Belki bir tanesi de o listeye ekleniyordur. Bir sonraki bölümde de seçebileceğimiz şekilde. Çünkü iki üç tane araç açıyoruz ama oraya çok fazla araç eklenmemiş. E, sonradan seçebileceğimiz şekilde bir tanesi oraya ekleniyordur. Belki söylemediğim bir şey daha var. L üç tuşunu, kabin görünümünü söylemiştim ama R üçü söylememişim. Bu da vites. E, bastığımızda vitesi normalde otomatik. Şu anda yine otomatiğe aldım. Manuele geçebiliyoruz. Yani birinci vites ya da e, her seferinde basmak gerekiyor R üçe. Geri vites, Ya da burada artı bir var, hani bir üst vitese geç şeklinde herhalde. Pek kullanmadım. Ondan sonra ya da tekrar otomatiğe alabiliyoruz. Ama buraya bire aldığımızda R ikiye bastığımızda ileri, geriye aldığımızda R ikiye bastığımızda geri gidiyor. L iki ile geri gidemiyorsunuz. Otomatikte ancak e, R iki, L iki kullanabiliyorsunuz. Onu da söylememiştim. Onu da fark ettim. Zaten böyle bir video yapmak istiyordum. Eksik kalan şeyler, söylemediğim şeylerle ilgili. Bu vesileyle onu da söylemiş olayım. Ee, başka sorular gelirse yine en kısa zamanda yanıtlamaya çalışırım. Fakat araçlar nasıl açılıyor, ne sıraya göre açılıyor, haritada açtığımız araçlardan hangisi oraya alabileceğimiz araçlara ekleniyor, onu ben de bilmiyorum maalesef. Ee, bilen arkadaşlar varsa onlar da belki yorumlara yazıp bize yardımcı olurlar. Hepinize teşekkürler.